Evet değerli izleyicilerimiz, Ulusal Uzun Metraj yarışma filmlerinden 5. filmimizi izledik. 3. günümüzdeyiz. Ben Ulusal Uzun Metraj Yarışma Film Koordinatörü Perihan Taşöz ve bugün aramızda yönetmen Şehmuz Altun, yapımcı Fevziye Hazal Yazan, ortak yapımcı Johanna Sveinsdottir, sanat yönetmeni Sevi Sevgi, oyuncular Defne Zeynep Enci ve Hakan Karsak aramızda. Tekrar hoş geldiniz. Emeğinize sağlık. Bu yıl gerçekleştirilen Adana Altın Koza Film Festivali'nin ödül töreninde bir yönetmenimiz çok da içtenlikle konuşmasında nefes alamıyoruz, nefes alamıyoruz, nefes alamıyoruz diye tekrarlamıştı. Ve aslında bu nefes alamama hali bilinen <clears throat> fiziki anlamının ötesinde metaforik bir anlama da sahip ve bence toplumca da ortakça sıklıkla hissettiğimiz bir durum. Nefes alamıyoruz sadece fiziksel olarak değil aslında, bir toplumsal anlamda da bir şey ve daha da kıymetli bir şey var. Birbirimize nefes de veremiyoruz. Çünkü aslında her birimiz bu darlığın içerisindeyiz. Tam da böylesi bir duruma özellikle anlatıya bir çocuğu yerleştirerek bir çocuğun gözünden bakmak ve bir kız çocuğun gözünden bakmak bence oldukça önemli bir tercih olmuş. Biraz bu odaklanma tercihinize ilişkin anlatıyı neden böyle inşa ettiniz? Neden bir kız çocuğunun gözünden izliyoruz? Ve aslında burada yüklemek istediğiniz başka anlamlar neler? Belki buradan başlayabiliriz. Ardından siz değerli izleyicilerimiz elbette sorularınızı ileteceksiniz.
Yani hikayenin
Sevgili Defneciğim, eklemek istediğin bir şey var mı? Nasıl bu hikayede oyuncu olmak? Sen bu hikayedeki kızı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani ben ilk öncelikle böyle doğudaki çocukların okula gidememesi, yani annesi vefat eden bir çocuğu canlandırıyor ve yani evin küçük annesi gibi Yani evi yani evin annesi olmaya çalışan bir kız çocuğu. Okula gitmek istiyor ve okuyup büyümek istiyor ama önünde bir duvar var ve bunu aşamıyor ve yani istediğine ulaşamıyor. Yani istediğine ulaşamadığı için mutsuz, içine kapanık bir kız çocuğu bana göre.
Teşekkür ederiz. <laughs> Evet değerli izleyicilerimiz, buyurun, mikrofon sizdedir. El kaldırırsanız ve mikrofon gelene kadar beklerseniz tüm sorularınızı alacağız. Yaklaşık 30 dakika süremiz var bu arada. Salonda bir sonraki filmimiz de başlayacak.
Ben tüm ekibi kutluyorum öncelikle. Bize bu güzel yapımı, bu eseri sunduğunuz için çok teşekkürler ediyorum. Evet, Defne'miz mutsuz bir kızı canlandırıyor dedi ama çok da mutsuz değildi aslında başlarda. Kızımızın tipik bir Türk, yani çocuğu canlandırdığını düşünüyorum. Çocuğun dünyasında aslında yine çocuklar ve okul var. Ve bu ikisiyle mutluydu orada Esma. Kardeşleriyle çok güzel oynuyordu. Okulunda takdir almıştı. Ama evet annesi rolündeydi. Buna rağmen yine de babasının her söylediği işi güzel bir şekilde ediyordu. Buna rağmen babası hep eğlenceli yerleri erkeğe etiketlemişti. Düğüne erkek çocuklar gitti. Araba kullanmayı erkek çocuğuna öğretti. Kıza ise hep işleri yükledi ve bunu çok doğal karşıladı. En son sahnede zaten burnu o halde olmasına rağmen, bunun bedelini ödemek istediği halde, kız bunu göstermek istediği halde baba hiçbir şey olmamış gibi işte yumurta yapımını yine ona yüklemişti. Bu aslında çok etkileyici bir sahneydi benim için. Çocuk ilk başta markete gönderdiğinde bir şey almak için paranın üstünü babasının almayacağından çok emindi. Çünkü gülümsemişti. Babasının o para üstüyle istediği çantayı alacağını zannetmişti. Almayı kabul edeceğini sanmıştı. Ama para istedi. Paranın üstünü istedi baba. Ben oyuncuları çok başarılı buldum. Özellikle Esma karakterini kutluyorum. Baba aslında çaresiz değildi. Yani baba aslında Esma gibi davransaydı her şeyin o kadar da zor olmayacağını belki görecekti. Evet, Anne yoktu, bir hasta anneye bakılıyordu. Durum gitgide kötüleşiyor, işte borç birikiyor vesaire ama yine de önündekilerin değerini göremedi bence. Öyle yansıdı bize. O duyguyu verdi bana. Çünkü yani yoksa kızın sonu böyle olmazdı diye düşünüyorum. Bilmiyorum, <laughs> yanlış mı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Allah da benim belamı versin falan diye başlıyor. <laughs> Ya evet, söylediğiniz çok doğru. Belki Esma'yı örnek alsaydı. Ama maalesef hani işin detayındaki gördüğünüz o kadına toplumsal bir sosyolojik tabii bu. Kadının yerini sosyolojik olarak toplum nasıl belirlediyse maalesef baba figürünü de zamanla toplum böyle oturttu. Belki de o onun içinden çıkamıyordu. Belki de tam istediğiniz şekilde bir baba olmayı o da tercih etmek isterdi ama öğrenilmiş bazı çaresizlikler vardır ya. Filmin haricinde konuşuyorum. Bazen ne öğrettiğimizi de bilmemiz gerekiyor, ne öğrendiğimizi de. Teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Sağ olun.
Evet, başka soru varsa alabiliriz.
Seni bir tek ben görüyorum.
Bekleyin lütfen, mikrofon geliyor. Arkasından önünde de bir beyefendi var, ona da mikrofonu verelim.
Öncelikle ben de teşekkür ederim. Güzel bir emek ve güzel bir oyunculuk. Yani Esma'nın oyunculuğuna zaten diyecek bir şey yok. Tebrik ederim. Demin kendini açıklarken de oldukça farkındalığı olan cümleler. O açıdan da tebrik edeyim. Şöyle, aslında ben filmi ilk toplumsal cinsiyet kavramı üzerinden okumaya çalıştığımda kırılgan bir Eyüp var, kırılgan bir erkeklik ama tam tersi çok güçlü. İşte pazarda da peynir satan, yani sadece klasik toplumsal cinsiyet kadın, annelik rolü değil ama hayatın her alanında çok başarılı olan, yani o şekilde okursam bir kadın imgesi vardı. Bu anlamıyla aslında film bu şekilde başlayıp sonrasında özellikle son sahne, çanta ve burun kırma sahnesinde giderek klasik Freudian teori açısından işte erkeğe kendini sevdirme, yani babaya sevdirmeye çalışan bir işte kız çocuğuna indirgemek, filmin tümünde o verilmeye çalışılan, yani benim oldukça önemsediğim mesajı sanki etkisini azaltmış gibi geldi. Yani bu bir bilinçli tercih mi, yoksa filmin işte kendi hayat akışınızda giden seyrinden dolayı zaten oraya mı gidecekti? Yani tüm film boyunca benim aldığım mesajla son 3-5 saniyede onun etkisini azalttığı gibi bir izlenim edindim. Tekrardan emek veren herkese teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Yani aslında Burun kırması çocukça bir davranış gibi. Çünkü Esma bir çocuk ve bir yerden sonra ne yapacağını bilemiyor aslında babasının ilgisini çekebilmek için ve işte büyük kardeşi gibi istediği bir şey var ve ona bir türlü ulaşamıyor. Aslında hani çocuk olduğu için de onun da burnu kanarsa abisi gibi alabileceğini düşünüyor. Dolayısıyla hani toplumsal cinsiyetten çok biraz onun çocuk olduğunu ve hani bu tarz bir şeye böyle tepki verebileceğini düşünerek tasarladığımız bir şeydi o.
Evet, buyurun lütfen.
Öncelikle oyunculuklar için çok teşekkür ediyoruz. Güzel oyunculuk var. Esma karakteri gerçekten o rüyadan uyanmasındaki o gerçekçi gibi gerçekten çok iyi bir rol üstlenilmiş. Baba karakteri gerçekten çok iyi oturmuş. Benim sorum şu, aslında iki tane sorum var. İlki şu, kahvaltı sahnesi 3 ya da 4 taneydi. Akşam yemeği sahnesi yoktu. Burada acaba ekonomik yani zorlukta olduğundan dolayı mı kahvaltı sahnesi çok fazla gösterildi? Akşam yemeği olmaması acaba annenin olmamasından dolayı mı bu kahvaltı sahnesinin fazlası? İkinci sorum, çocuklar arasında ya da aile arasında annenin yokluğu çok aranmıyor gibi bir durum var. Bunu böyle mi yaptınız? Kabullendiler mi çocuklar? Öyle bir izlenim var.
Annenin yokluğunu biz şey gibi tasarladık senaryo aşamasında. Anne ikizlerin doğumunda aslında anneyi kaybediyorlar. Dolayısıyla çocuklar çok küçük olduğu için bir anne figürü hiçbir zaman olmuyor hayatlarında. Eyüp'te var biraz daha çocuk, biraz daha çok. Zaten Eyüp de çok içine kapanık bir çocuk. Dolayısıyla hani arıyor belki ama çok zaten kendini ifade eden biri değil. Diğer üç çocuk zaten çok küçük olduğu için çok bir anne figürü yok zaten hayatlarında. Ama ara ara işte bu anneyi işte radyoda çıkan bir anneler günü haberi var vesaire. Hep bir konuşulmayan bir şey o aslında. Bir sessizlik yaratan bir olgu o annenin olmayışı. Üzerine çok konuşmuyorlar. Bir boşluk var hayatlarında elbette ama konuşulan bir şey değil o. İkinci soru kahvaltı kısmı. Ya orada da dediğiniz gibi aslında annenin yokluğu üzerine düşündük orada da. Hani akşam yemekleri daha işte aileyle annenin hazırladığı şeyler üzerine daha çok tasarlanır. Biz daha işte Esma'nın da yapabileceği ve dahil olabileceği bir tasarım düşündük orada.
Bu arada Şeyhmus Bey, yani tabii Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin bu yıl 62.si yapılıyor ve bu festival bir tarihe tanıklık ediyor ama tanıklık sadece burada gösterilen filmler üzerinden değil aslında bizler de şuna tanıklık ediyoruz ki Türkiye'nin bir ilinde özel bir izleyici var. Yani bu izleyici oldukça dikkatli, duyarlı, sorduğu sorulardan da bunu anlayabiliyoruz. Filmlere gösterdiği ilgiden de. Ve bu izleyiciler arasında aslında gençler, öğrenciler ya da böyle sinemada görüntü yönetmenliği gibi daha spesifik alanlara ilgi duyan izleyicilerimiz olduğunu da biliyoruz. Bu yüzden deneyiminizin kıymetli olduğunu düşünerek buradaki izleyicilerimiz için ilk film deneyiminiz ve uluslararası festivallerde de hatırı sayılır bir başarı elde ettiniz. Biraz belki buna dair, yani yaşınız da genç, yani bu yılki seçkiyi de bizi bu yüzden çok heyecanlandırdı hazırlarken. 5 tane ilk filmimiz var. Diğerleri de neredeyse ikinci filmleri, yani üçüncü, ikinciden sonraki filmini yapan tek bir yönetmenimiz var. Bu anlamda genç bir yönetmen kuşağının eserlerini keyifle izliyoruz, ilgiyle izliyoruz. Biraz belki bundan bahsedebilirsiniz.
Tabii yani film sektörüne evet, yani ilk filmim bu benim ama hani 15 senedir yaklaşık işte hem reklamda hem belgesel kısmında çalışıyorum. İlk filmimizi işte Hazal'la, benim üniversiteden de arkadaşım ve filmin yapımcısı, onunla karar verdik film yapmaya. Ya benim bir senaryom vardı, ona götürdüm dahil olmak ister mi diye ve dahil oldu. Daha sonra işte bazı senaryo workshopları, işte fonlamalar kısmına geçtik. Geçen sene de çektik ve buradan önce de Toronto'da gösterdik filmi ilk. Daha sonra San Sebastian'da da Avrupa premierini yaptık. İlk kez de burada, Türkiye'de burada gösteriyoruz.
Tebrik ediyoruz bir kere daha. Zaten bu yılki, yani her yıl olduğu gibi yarışma seçkisi Türkiye ilk gösterimi olan filmler. Ama yurt dışında da elde ettiğiniz gösterim başarılarından ya da olası aday başarılarınızdan da gurur duyuyoruz elbette. Sizin açınızdan nasıl bir deneyim? Belki siz de bahsetmek istersiniz.
Merhabalar herkese. Teşekkür ederiz bu arada buna da kaldığınız için. Evet, Şeyhmus'un bahsettiği gibi biz aslında üniversite arkadaşıyız. Yani sektörde, özellikle sinema sektöründe bağımsız film yapımcıları ve yönetmenleri uzun bir yol yürüdükleri için birlikte yani kişisel olarak da tanışmaları ve birbirlerine güvenmeleri bence o anlamda çok önemli. Ben de Şeyhmus gibi aslında yapımcılık mesleğim ama benim de ilk filmim bir yapımcı, yani ilk filmim yapımcı olarak.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii çok farklı bir süreç. Normalde biz televizyona ya da işte çeşitli markalara çalışırken reklam için genelde tez canlı ve hemen hani bitmesine yönelik çalışırız, zamana karşı yarışırız. Burada başka türlü bir zamana karşı yarışma var çünkü çok uzun bir süreç, bağımsız film süreçleri. Televizyondan ve özel sektörden çok farklı. Dolayısıyla 5 sene oldu biz bu işte Şeyhmus'la filmi konuşmaya başlayalı ve hızlı bir yani hızlı gelişti aslında her şey. Normalde bazen daha da uzun sürüyor. Dolayısıyla yani hepimiz için, hatta yani bizim ekibimiz de, ekip arkadaşlarımız için de, birçoğu için de ilk filmdi. Bizim de setimiz çok gençti. Görüntü yönetmenimiz Cevahir Şahin aslında en bizi nasıl diyelim, hani, çoğu konuda liderlik yapan bir insandı. Çünkü en tecrübeli oydu film konusunda. Daha önce çalıştığı setlerden ötürü. Dolayısıyla çok farklı bir konu, bağımsız film. Antalya'nın da tabii burada çok anlamı var bizim için. Geçen sene de destekleriyle, yani destekleri sayesinde de hızlandık. Ve Şeyhmus'un bahsettiği gibi işte 15 sene önce bizim üniversitede başlayan bu biz sanat yapmak istiyoruz hayalimiz. İşte şimdi bu sahnede bir şekilde gerçekleşiyor.
Teşekkür ederiz Fevziye Hanım. Evet, sizlerle devam edebiliriz. Duyulmayabiliyor. O yüzden geliyor zaten mikrofon.
Tüm ekibi ve küçük Defne Zeynep'i tebrik ediyorum. Ben filmi izlerken toplumsal cinsiyet ayrımcılığı çok elimizde olan, gözümüzün önünde olan bir şeydi. Ama bir çaresizlik ve sıkışmışlığı hissettim. Öncelikle yangının ilk sahnesi, çalışanlar, akabinde kızımızın ve ailenin o evin içinde sıkışmışlığı. Ben bu yangın metaforu ile bağlantılı olarak Uçurtmayı Vurmasınlar'daki Barış gibi kızımızı veya Tolga Karaçelik'in Sarmaşığı'ndaki gibi bu filmi ben onlarla şimdi aynı bir yerde değerlendiriyorum ve bu sıkışmışlıkla, bu küçük kızımızla siz ne derece siyasi bir değerlendirme yapıyorsunuz kendi filminiz için? Ben o şekilde yorumladım. Büyük bir sıkışmışlık, <laughs> büyük bir dram.
Yani muhakkak tabii ben de bu ülkede yaşayan biri olarak her şeyden etkileniyorum ve filmde elbette bir sürü bir şey var yaşadığımız hayata dair. Yani anlatmaya çalıştık diyeyim, çok böyle dillen.
Evet, arka sırada bir şey.
Çok güzel bir film izledik. Teşekkür ederim. Çok güzel genç bir oyuncu kazandık. Türk sinemasına inşallah ilerleyen yıllarda da katkı sağlayacak. Oyunculukları da beğendim. Senaryo da güzel. Ben hikayede bir şey merak ediyorum. Baba karakteri eşiyle ilgili hiçbir şey hatırlamıyor ya da anımsamıyor. Yani bir nefret mi var, bir öfke mi var? Orada hiç fotoğrafını bile görmedik hatta şey olarak.
Ben işte <laughs> ya bir nefret yok tabii. Fotoğraf yok ama mesela bir şeyde, bir bölümde gördüğümüz bu yapay çiçekler vesaire var. Onların hepsi aslında hani kafamızda bizim anneden kalan şeyler. Ya filmde de hep aslında üzerinde durmaya çalıştığımız şey, bir sürü bir şey oluyor ama hayat devam ediyor aile için. Bu ülkede de aslında aynı şeyi yaşıyoruz. Bir sürü bir şey oluyor ama bir şekilde hayatımıza devam etmemiz ve yaşamaya çalışmamız gerekiyor. Babanın da durumu aslında biraz aynı benim için.
Yani şöyle oyun anlamında yani karakteri oturtmak adına herhalde en büyük beslendiğim şey biz toplum olarak en hızlı ölümü unutuyoruz. Geri kalanı çok fazla takılıyoruz. Hayattaki tek mutlak gerçek hiç gerçekleşmeyecekmiş gibi yaşamak ve olduğunda da çok çabuk unutmak ve hayata devam etmek. Sanırım inşasının onun üzerine yaptığım anne kavramı olarak diyebilirim. Umarım anlatabilmişimdir.
Çok güzel, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Başka izleyicilerimizden? Tamam, <laughs> sonra da ön sırada, iki önde hemen.
Öncelikle emeğinize sağlık. Betimlemeler çok çok iyiydi. O kamyondaki koltuğun kafa yerinin olmaması, tüpün sallanması gibi detaylar benim ilgimi çekti. Aynı zamanda radyoda çalan Anneler Günü'nün yaz tatiline giriş döneminde orada bir çelişkiyi ben sezdim. Genelde hep Haziran'da biz yaz okuluna yaz tatiline başlarız. O benim belirtmek istediğim bir şeydi. Onun dışında modernizmin dokunuşlarını o evdeki aksesuarlarda annenin dokunması olarak o anlaşılıyor. Evet, hani Deniz ve Aras ismi Eyüp ve Esma'dan sonra Deniz ve Aras'ın yine daha modern isimler olarak konması. Hani bu annenin dokunuşu muydu yoksa bir yerde bir modernizme geçiş var. Tabii ki çekilen bir el olduğu belli, babanın hala oraya yönelmediği çok belli ama orası gerçekten hani anne karakteri çok boş kalmış bence. Benim yorumum bu şekilde. Neden? Evet, baba çok zorluk çekiyor. Ölümü unutuyoruz dediniz ama bu kadar sıkışmışlık, çaresizlik içerisinde hani geceleri hiç ellerini başının arasına alıp ne yapacağım diye düşünüp hiçbir özlem, işte keşke yanında olsaydı, onun desteği olur muydu gibi bir şey de sezmediğimiz için açıkçası ben annenin bir vefat sonucu değil de bir yere kaçtı mı vesaire, bir başka biriyle mi kaçtı düşüncesine kapıldım. Orada sadece görüşümü belirtmek istedim. Bunlar bu kadardı. Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Çok sağ olun. Ya bu radyodaki hikaye aslında ne kadar geçiyor emin değilim ama bu yangından dolayı okulu biraz erken kapatıyorlar gibi bir durum var. Ondan dolayı aslında o hikaye öyle. Ya anne konusunda da dediğim gibi zaten hani hayat devam ediyor onlar için ve öyle yaşıyorlar aslında.
Baba bu arada yerine koymak için çabaları var film içerisinde. Yerine birini bulmaya çalışıyor yani o boşluğu doldurmaya çalışıyor. En son Esma'ya. <laughs>
Peki son bir soru alacağım. Çok kısa bir vaktimiz var. Ama yönetmenlerimiz, buradaki oyuncularımız ve yapımcılarımız aynı zamanda bu filmin izleyicileri, yani bu festivalin izleyicileri. Dolayısıyla izleyici olarak kendileriyle karşılaşabilirsiniz. Uzunca bir süre misafirimiz olacaklar kendilerine uygunluğu doğrultusunda. Buyurun lütfen.
Merhabalar, ben Güven, Evrensel Gazetesi'nden. Öncelikle hepinizin eline sağlık. Bence çok başarılı filmdi. Ya şunu sormak istiyorum aslında ya. İzlediğimiz film noktada zorundalıklar üzerine kurulu. Yani işte işi bırakmak zorundalık, işsiz evden çıkmak zorundalık, baba olmak yine bir zorundalık sizin de bahsettiğiniz gibi. Ya bu zorundalıklar içinde gene özellikle dikkatimi çeken bir estetik tercihi var. Filmde hiçbir karakter cerrahi maske takmak yerine bandana takıyorlar. Bandana takmak da bir noktada bir zorundalık. Yani bir tarihsel geçmişi var. Bunun altında yatan bir sebepler var. Bu estetik tercihin acaba ben bilerek mi yaptınız veya neden maske yerine bunu tercih ettiğinizi merak ediyorum özellikle. Teşekkürler.
Teşekkürler. Yani bandana değil de buldukları herhangi bir şeyi suratlarına takıyorlar. Yani bizim tabii tasarımımızda bu film 2000'lerin başında geçiyor. Dolayısıyla öyle bir cerrahi maske bilinci yok. Sadece hani kendilerince korumaya çalışıyorlar o toksik havadan. Buldukları herhangi bir çabuk parçasıyla gibi düşündük.
Peki çok teşekkür ederiz. Burada olduğunuz için öncelikle sevgili Defne'ye, arkasından diğer yönetmen, yapımcı ve filmin tüm
Teşekkür ederiz.
Son bir.
ilgili ekibine teşekkür ediyoruz.
Çok ısrarla bir el var da ben belirtmek zorundayım.
Efendim? Çok üzgünüm, bir sonraki, özür diliyorum, bir sonraki seans başlayacak ve sesleri de duydunuz. Ama dediğim gibi misafirlerimiz buradalar.
Biz buralardayız.
Kendileriyle ayrıca söyleşebilirsiniz. Tekrar sağ olun, hoşça kalın.
Teşekkürler.